Eliz gidelim mi hatta? Eliz. Bir bak bakayım bana. Gidelim mi hatta? Hatta gidelim. Gidelim mi? Hadi evet. Hazırlandık.
Eliz, do you wanna go outside?
Kombinimi de göstereyim. Çıkıyoruz.
Eliz, do you wanna go outside?
Hadi.
Ben
Where is your shoes? Where is your shoes? Hmm. Where is your shoes?
alayım. Güneş gözlüklerimi.
Kiss yap bir tane, ayakkabıları giyelim.
Nadire kısa kollu aldın mı annem?
Beni beni. Beni.
Hadi ayak.
Evet anne o üzeri pembe.
Where is the shoes?
Çıkardın ama. Hayır, niye attın? Senin evet. Bu oldu.
Bak bak geldi.
Senin sıkıntıya gelemiyor.
Ver, ver. Hadi gel. Ne yapıyorsun?
Hey, asansör burada.
Hadi gidiyoruz. Geldik. Aşağıya geldik. Burası Urla'da böyle bir at çiftliği. Eliz uyuduğu için sessiz konuşuyorum. Bakın genelde geldiğimizde uyur. Böyle de bir dengesiz uyku düzeni. Buradan da ot festivaline geçeceğiz. Burası hem at çiftliği hem de kahvaltı restoran. Normalde yer bulunmuyordu. Şu an niye bu kadar boş anlamadım.
Daha fazla.
Bakın Eliz'i atlara getirdik. Ama Eliz için de değişiklik oldu ya. Ne gidecektik öyle, yemek yiyecektik sadece.
Evet. Arabada dıgıdık yapıyor, nasıl çıldırdı.
Ya.
Fotoğraf rica edeyim.
Kimse duruyor, alışmış artık ya.
<laughs> Cans çekiyor.
Kıyamam.
Sevgilim.
Gel buraya. Gel buraya. Diyorum.
Şimdi direkt oturduk.
Diyet şey, Florentin'e mantar, peynir, ıspanak, patates.
Direkt de kahvaltı bu şekilde geldi arkadaşlar. Böyle değişik şeyler.
Mantar yiyor mu herkes?
Ha, Pelin yemiyor.
Şu peyniri oradan çeksene Cansu.
Füme omlet.
Yani ya biz her şeyi yeriz.
Fümeli olur istiyorsan ya da ıspanak fesleğen ama teyzem yemiyor.
Evet. Tamam. Yok teyzem onu hep yiyor. Bir tane füme omlet olsun.
Arkadaşlar böyle bir kahvaltı geldi. Bayağı da güzel. Hatta bir tane patates kaçıracağım.
Kahvaltı harika.
Değil mi? Annem şimdi çayları koyuyor.
Çok güzel.
Ambiyans da çok güzel. Buraya bakabilirsiniz.
Neden gelmem der.
Bayağı böyle direkt biz oturduğumuz gibi geldi.
Der, öteki gelmeyeceğim der, bilmem ne der. Der geldim o zaman.
I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming. You're the reason why. Hiding by the
Limonu ister misin? Al. Eliz al. Eliz al.
Bir daha bir kapatayım, olmadı da. Kapalı. Kapalı.
Bayılıyorsun.
Çatalla yiyor limonu. Oh be, keşke biri beni hep böyle çekse değil mi? Ne kadar rahat.
Ben geleyim.
Şimdi Ot Festivali'ne mi gidiyoruz? Aa, ben videoyu açmadım. Hemen videoyu açayım. Herkese yeni bir videoyla daha tekrardan selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Pelin Köysüren. Artık biliyorsunuz videoyu açmamışım. Kahvaltı ettik. Kafam yerine geldi. Şu an açtım. Burada da birazcık müzik sesi <laughs> falan var. O yüzden duyuluyor mu bilmiyorum. İzmir'deyim. Bir önceki videoyu izleyenler burada olduğumu biliyor. İki günlüğüne geldim. Bugün, yarın, bur pardon bugün dönüyorum. Ama bugün de dönmeden önce uçağım çok geç. Sabah güzel bir at çiftliğine kahvaltıya geldik. Buradan da Alaçatı Ot Festivali'ne gidiyoruz. on üçüncü diye biliyorum değil mi bu yılki? Alaçatı Ot Festivali on üçüncü diye biliyorum ben. Bayağıdır gelemiyordum. Çok istiyordum. Hem size de videoda çekeyim istedim. Öyle beraber bir vlog açmış olalım istedim. Şimdi atları gezeriz. Eliz için burası çok güzel oldu. Çok da güzel bir kahvaltı ettik. Aşağı Country'deyiz. Şimdi dışarı çıkalım. Gel. Aa, bak baby dişlerini çıkarıyor. <laughs> Baby.
Mama.
Gel.
Çok güzel.
Baby nerede baby?
Biz de gelelim.
Baby nerede?
Baby burada.
Ama atlara bak aşkım, baby her zaman görüyoruz. Baby gel tanışalım. Yanlış tuşa mı bastın?
Şimdi mi çekiyor? Teminkileri çekti mi bilmiyorum.
Deminkiler çekiyordu, kırmızıydı.
Ha tamam.
Aşkım in, bu kadar at var burada bebeğim.
Gel.
Bu kadar at var, ne çıkıyorsun oralara?
Gel bak.
Aa, Boldi. Bak adı Boldi'ymiş.
Bu atlar daha büyük, fark ettiniz mi?
Evet çok güzeller.
Evet. Büyük. Büyük. Bir H D'sine bir bakayım bir dakika.
Şu arada bir tane.
Teyze bak, onu da ısırabilirim yazıyor. Çok yaklaşma.
Gel. Eliz'cim. Gel.
Bak bu da çok güzelmiş beyaz.
Baby nerede baby? Kendi yürümek istiyor. Bazen
Güzel.
Sıradakiler gerçekten büyük teyze.
düşeceksin, düşeceksin. Düşünce oturuyor zaten.
<laughs>
Oo, her şey.
Sen de...
Bakın burası da oteliymiş sanırım. Burada da kalabiliyorsunuz. Kalmadık ama bence kalınabiliyordu. Restoran. Biz şu an oteli deneyimlemeye gidiyor. Ama gitmiyoruz bebeğim.
Evet.
Otele niye gidelim? Gel atları sevelim aşkım, gel. Heh. Aynı zamanda restoran, akşam olarak da restoran yani kahvaltı yemek. Biz hepimiz beğendik kahvaltıyı. Wow. Wow. Boydan mı?
Kam kam kam.
<laughs>
Güzel kalp oldu gökyüzünde bak. Hadi.
Bak bak. Eliz bak.
Var ya, bende de para var.
Buranın girişine niye girmedik? Girişten girseydik.
Nakit mi? Kaç para?
Geldik. Ay hepsi el emek çantalar var. Şimdi hemen otlar nerede? Ben otların yanına gitmek istiyorum. Ay bakın. Burada çantalar var. Ay burada magnetler. Böyle böyle kermes gibi arkadaşlar. Pazar gibi gidiyor. Sağlı sollu tam Alaçatı'da. Herkes nerede bizim grup? Ama her yerde böyle duracaksak işimiz bitmez.
Ben e, bir yerde on saniyeden fazla duramam.
Ama çok güzel, keyifli bir ortam var yani. Arkadaşlar böyle ekmekler, kalabalık ama. Cansu bak burada ev yapımı şeyler, kurabiyeler. Ben de bana da ıspanaklı börek alalım mı? Otlu börek. Tam Ege'li. Aa, kalbura bastı. Canım nasıl kalbura bastı çekiyordu. Arkadaşlar o kadar güzel ki bakın herkes sağlı sollu. Ay zeytin de alalım. Yiyeceğiz mi? Ben buranın profiterolüne, krem şokolasına, yani her şeyine bayılıyorum ama sütlü tatlı da gider şimdi aslında. Arkadaki kurabiyeler de bayağı güzel. Kavala bayılırım kavalaya. Dondurma da var. Damla sakızı, baklava bir şeyler. Neyse.
Normal sütlaç da çok güzel.
Şimdi kızlar oturdu. İmren'e geldik. Bir şeyler yiyeceğiz. Eliz de burada. Uykuya direniyor. Alaçatı o kadar kalabalık ki yani hem ot festivali hem kermes gibi bir sürü yemekler yani bir şeyler ama çok güzel. Şimdi oturduk bir kahve içeceğiz. Ondan sonra böyle enginar falan alırız diye düşündük. Bir de ben orada ev yapımı böreklerden de alacağım vallahi çünkü çok canım çekti. Her şey taze taze, otlu otlu, enginarlı o kadar güzel gözüküyordu ki. Ben yemek yemeyi seviyorum arkadaşlar. Değil mi yani biz ailecek böyleyiz. Hepimiz yemek yemeyi seviyoruz. Bana diyorlar işte yemeğe çok heyecanlı bakıyorsun. Tabii ki de heyecanlı bakacağım. <laughs> Seviyoruz yani.
Yemek yemek dünyanın en güzel şeyi.
Bir de biz tadım yapmayı da seviyoruz. Yani onu tadalım, bunu tadalım. İşte şunda şu eksik, bunda bu fazla. Ailecek var yani böyle bir şey. Benim anneannem kaç yaşında hala elinde börek açar. Dışarıdan yoğurt yemez, süt yemez, ekmek yemez dışarıdan yani. Nazar değdi benim aşkıma. Ben onu bugün çok paylaştım. Kalabalık. Herkes ne yiyor, ne içiyor?
Arabada börek yiyoruz arabaya binmeden. İster misin bundan? Enginarlı. Harika.
Enginarlı olan mı, otlu olan mı? Ama sana bir şey değil mi?
İkisi de bence. Ama enginarlı daha güzel.
Bence çok güzel duruyordu zaten yani belli.
Enginarlı daha güzel.
Ve, ve öyle yapıyorsun bak, düşeceksin.
Hmm.
Burada güzel otur.
Zaten ama kaymayı öğrenmen hiç hoş değil.
Enginarlılar da şeyleri ayırmış ablam. Şeyi çok güzel. Anneannemin açtığı gibi yapmış resmen.
Hı hı. Ve gidiş. Günaydın arkadaşlar. Hepinize tekrardan selam diyorum artık. Herkese tekrardan selam arkadaşlar. Şimdi en son bu videoda yanlış hatırlamıyorsam Çeşme Ilıca'da geziyorduk ya da Alaçatı Ot Festivali'ndeydik ya da ben İzmir'deydim sonuç olarak. Neyse zaten akşamına da uçağım vardı. Direkt Ot Festivali'nden çıktık. Eve geldik. Annem hatta yemek hazırladı. Yemek yedik ve ben sonra zaten havaalanına uçağa gittim. Onun üzerinden de iki gün geçti. Dün hiçbir şey yapmadım. Instagram'a dahi bir şey atacak güç bulamadım kendimde. Sadece böyle yattım, uzandım, dinlendim. Kendime ayırdığım bir gün oldu. Şimdi de kalktım. Bir bardak su aldım. Siz de su içmiyorsanız su için, su hatırlatması olsun. Bir bardak su aldım. Yeni uyandım. Duşa girdim. Ee, kahvaltı edene kadar da burada çılgın bir kargo birikmesi var. Onları açalım istedim. Zaten sizin için biriktirmiştim. Baya baya yani bizim eve normalde bu kadar çok gelmez ama ben de bilmiyorum. Bir iki tanesinin içinde ne olduğunu biliyorum. Bunları açalım. Şimdi ilk bundan başlayalım. Ne olduğunu ben de bilmiyorum. Bayağı büyük bir paketleme. Bir tanesi kırılmış kase ama olsun, sorun değil. Evet, bunları biliyorum. Bihter Soydan diye hatırlıyorum galiba. Yani not bırakmamışlar. Bana ulaşmışlardı. Ben de severek kabul etmiştim. Böyle kaseler ve bir mumluk göndermiş ve mum. Çok da beğendim bu arada. İnanılmaz da güzelmiş böyle. Bunun içerisine bir bol bir şey hazırlarız bugün. Teşekkür etmiş olayım. Buradan da zaten Instagram'a da bırakacağım. Bunları bayağı beğenmiştim. O yüzden de kabul etmiştim zaten. Koyalım. İkinciye geçiyorum. Bunun ne olduğunu aynen bunu kendim almıştım. Evet. En çok giydiğimiz, hatta şu anda da üzerimde farklı bir formu var. Ama çok rahat oluyorlar. Hem yazın hem baharda hem evde. Bir siyahından bir de beyazından almıştım. Linkini de bırakırım. Ben small beden aldım. Çok da güzelmiş bu arada. Lile Sol diye geçiyor. Gayet yaka oranı falan her şey inanılmaz iyi bence. Kurtarıcı oluyor. Böyle koyalım. Devam edelim. Bunun ne olduğunu ben de bilmiyorum.
Şimdi anladım. Gözlük gelmişti. Bir hediyeydi bu da. Hmm. Parfüm. Hatta bunu bence sizden birine hediye edebilirim. Hatta bu paket bayağı böyle iki tane falan gelmiş. Birine hediye edebilirim diye düşünüyorum. Instagram'dan zaten sürekli hediye veriyorum. Bazısını paylaşmayı unutuyorum. Bazısını direkt D M'den yazıyorum. Ben onu da çok yapıyorum. Mesajlaştığım arkadaşlarıma. Çok güzel. Tam bir kafa gözlüğü bu arada. Hani böyle kafanıza takıp gayet başarılı. Teşekkür ederiz. Bir de şuna bakalım. Böyle kemik bir gözlük. Çok da güzelmiş bu arada gözlükleri. Ve bir tane de parfüm göndermişler yanında. Bunun için de Acqua di Polo'ya teşekkür ederim. Bunu da paylaşacağım zaten Instagram'dan. Şimdi devam ediyoruz. Bunu da sanırım ne olduğunu biliyorum. Bayağı önceden almıştım ama açmak fırsat olmamış herhalde. Ama şunu anlamıyorum. Ben inanılmaz bir Libre kullanıcısıyım. Libre'yi gerçekten aşırı çok seviyorum. Ben sürekli yanında sanırım bu erkek parfüm. Sürekli tester olarak erkek parfüm gönderiyorlar. Ben kadın parfüm alırsam neden bana erkek parfüm <laughs> gönderiyorsunuz? Lütfen birazcık kadın testeri gönderirseniz çok sevinirim. İşte Libre benim en sevdiğim koku. Her zaman da böyle otuz milim otuz milim alıyorum. Tam belki daha bir tık daha mantıklı olmuyor ama otuz milimlerde taşımak çok rahat oluyor. Mantıklı. Gayet de güzel bir koku. Bu da benim aldığım. Bunun da ne olduğunu biliyorum. Direkt bir şampuan. Çünkü şampuanım bitmişti ve ben O C X'in bu şampuanlarına bayılıyorum. Bu sefer de biyotin ve kolajen olanını aldım. Tam zamanında geldi. Bugün son şampuanımla yıkanmıştım. Bir de bunu açalım. Evet, böyle bir kutu. Bayağı böyle for you, senin için. Evet. Selam Pelin Köysüren. Uzun süredir deneyimlediğim ve severek kullandığım ürünleri sevgili takipçilerime tanıştırmak istedim. Hepsini ayrı ayrı çok seveceğini düşünüyorum. Güzel yorumlarını bekliyorum. İrem Şen Yılmazer. Evet, İrem çok tatlısın bu arada. İrem'le konuşuyoruz. Bayağı güzel bir paket göndermiş. Şöyle de bir notu var. Doktor Life Estetiğin. Bayağı böyle kutuların içinde. Mesela kadın çayı var. İçerisinde Melisa, civan perçemi. Kadınlar için olan şöyle bir çay var. Daha sonra içinde böyle bir sürü toka var. En sevdiklerim çiçek tokalar bu arada. Form kahvesi var. İnanılmaz güzel kremleri var. Ben zaten bunu İrem'de görüyordum. Şu an ürünlerine bakıyorum. S O S serumu var. Yaşlanma karşıtı gerginleştirici serumu var. Makyaj temizleme suyu var. İrem'e de bunlar için teşekkür ederim. Bunları güzel bir çekmem lazım. Bunları çekeyim. Bu kutuları da atmayayım. Çünkü Instagram'dan hediye ayarlayacağım size de. Hatta bugün böyle üç tane hediye ayarlarım diye düşünüyorum. Bir tane aklımda var zaten. Dün gece baktım ayarlayayım diye. Birinin kutusu hazır. Birinin de bugün hazırlarım. Hatta bir tane de haftaya için <laughs> hazırlarım. Çünkü bayağı ürün var. Bunların hepsini zaten kendim kullanmam imkansız. Bazı sevdiğim, deneyimlediğim şeyleri sizinle de paylaşmayı seviyorum. Özellikle bir dönem cilt ürünü çok hediye verdim. Şu an böyle birazcık daha karışık paketler yapıyorum. Öyle. Hemen bunların bir fotoğrafını atayım. Ondan sonra geliyorum.
Evet arkadaşlar, ben kargoları açtım. Ondan sonra ne işler hallettim ne işler. Kendimce bir sürü böyle ıvır zıvır yapmam gereken iş vardı. İşte onları yerleştirdim. Markete gitmem gerekiyordu. Markete gittim. Bir arkadaşımla görüşmem gerekiyordu. Onunla görüştüm. Laptoptaki editimi toparladım. Videoyu yükledim. Yeni videonun editine başladım. Neyse bir sürü şey. Şimdi de yemek yapmaya başladım. Şöyle size de göstereceğim. Şöyle air fryer'da karışık kızartma yapacağım. Şimdi buna birazcık zeytinyağı bir de baharat koymuştum. Şöyle karıştıracağım. Burada salata var. Hazır airfryer burada pişi ısınıyor. Burada börülce haşladım buzluğa atmak için ama çok az harcam, haşlamışım. Burada da nohut var. Bunları da akşam haşlayacağım. Buzluğa kaldıracağım. İlk olarak airfryer'da şu kızartmayı yapayım. Ondan sonra da tavuk göğüslerini atacağım. Yeteri kadar oldu. Şu şekilde oldu. Şimdi bu iki yüz derecede bir on on beş dakika pişer. Yani kafama göre kontrol ede ede pişireceğim. Şimdi bunda bir tavuk göğüslerim var şurada. Yıkayıp bir marine edeceğim. Hemen nohutları da koyayım. Onlar da bir yandan haşlansın. Bunlar da bir yarım saat haşlanır. Bu yağ dökmeyeceğim. Çünkü zaten airfryer yağlı olacak kızartmadan ötürü. Onun yağıyla bence olur. Şöyle birazcık da soya sosu koyacağım. Bunu da marine olsun. Bu da böyle bu şekilde kalsın. Elvan belki geç gelebilir, o yüzden ona salata ayırdım. Böyle sadece kendiminkini soslayacağım. Bir de böyle bir şey aldım marketten. Daha önce hiç yemedim ama bunu da yemekten sonra deneyeceğim. Malt topları, ne olduğunu bilmiyorum. Yer fıstıklı malt topları. Neyse bakacağız tadına. Salata oldu, kızartma oldu, biraz küçüldü ve yani tavuk yaptım Elvan gelmediği için tavuklar da oldu. Vallahi onu beklemeden yiyeceğim çünkü sonra ben geçe kalıyorum. Onun canı başka bir şey çekiyor. Hani hiç yağ koymadan da gayet de oldu bu arada. Şöyle dilimleyeceğim. Olmuş. Gayet de güzel bir tabak oldu bence. Şimdi yiyeceğim. Bunlar da haşlandı, burada kalsınlar. Beni bekleye dursunlar.
Hareketler ya. O yolumuza bakalım ya. Dursun öyle mi?
Şöyle yapsak iyi mi? Bence iyi. Arkadaşlar şimdi o videoyu çektikten iki hafta falan geçti sanırım. <laughs> Yani bilmiyorum ya, pardon bir hafta falan geçti. Tam iki hafta olmadı. Hatta belki beş altı gün bile olabilir. Neyse, sonra ben videoyu bıraktım. Çünkü şimdi bunu normalde konuşmak istemiyordum ama bence bir açıklama yapmam lazım. Garip bir şekilde oldu. Ben bu arada her türlü eleştiriye açığım. Sadece her zaman dediğim tek bir şey var. Saygı çerçevesinde olan her eleştiriye açığım. Saygı sınırlarını aç, aşan eleştirilere maalesef ki açık değilim. Çünkü nasıl biz sokakta bir insanın suratına bakıp o denli saygısızca konuşamıyorsak, aynı şekilde bence klavyeden de o denli saygısızca yorum yapmak bana çok da adil bir şey gibi gelmiyor. İzliyordum, her YouTuber böyle açıklamalar yapıyordu. Diyordum ki hani neden acaba? Demek ki bu sebepten dolayıymış. Yorumları okuyorum, hepsine cevap veriyorum ama şu saatten sonra saygı çerçevesini aşan hiçbir yoruma cevap vermiyorum. Aslında birkaç zamandır bunu yapıyorum. İyi olan yorumları tabii ki de, çünkü yani atıyorum video izleniyor, sallıyorum elli bin kişi izledi. elli bin kişiden üç tanesi kötü yorum yapıyor. Bu yorum yapanlar, geri kalan İnsanlar beni severek izliyor ve hani iyi yorum yapan var, yorum yapmadan sadece izleyenler var. Demek ki izleniyor ama bir şekilde. O yüzden o üç kişiyi de takmamaya <laughs> karar verdim. Yani benim video çekmemi engelleyecek ya da iyi insanları bastıracak <laughs> kadar değerli görmediğime karar verdim. Eleştirilere dediğim gibi açığım. Zaten yani eleştiri olmalı ki kendimizi geliştirelim. Videolarda bir sıkıntı olursa hani ona göre yönlendirelim ya da ne bileyim sıkıcı olan bölümleri farkına varabileyim. Eleştiri bence gayet olması gereken bir şey ama dediğim gibi saygı sınırlarının aşılmasına tepkim herkes gibi benim de var. Çünkü şey oluyor sanırım, böyle sosyal medyadan yazınca siz söylemediniz <laughs> oluyor ya da ben duymadım oluyor. Ama dediğim gibi sokakta bir insanın suratına bu denli konuşamıyorsak bence klavyeden de konuşmamalıyız gibi geliyor. Neyse ki bu beni <laughs> etkilemeyecek. İyi insanların dilekleri gerçekten yanımda. D M'den konuşuyoruz. Neyse. Sonuç olarak nereden bağlandım bu konuya? Bu konuyu geçiyorum. Benim için bu kadar önemli yer e, kaplamıyor. Yani çok sevdiğim bir kitlem var. Eminim ki siz de beni çok seviyorsunuz. Eleştiriye her zaman açığım. Dediğim gibi sadece saygı sınırlarını aşan eleştirilere maalesef ki açık değilim. Maalesef ki onları dikkate alamıyorum. <laughs> Benim için hiçbir anlam ifade etmiyorlar maalesef ki. Saygı da duymuyorum. <laughs> Böyle bir durum. Neyse, daha fazla irdelemeyeceğim. <laughs> Sonuçta daha fazla da bu konuya girmeyeceğim. Ama dediğim gibi ben bu şekilde mutluyum. Bu vloglar benim vlogum. Hani siz de izliyorsunuz, severek takip ediyorsunuz. Çok farkındayım. Hepinize çok çok teşekkür ederim.
Amacım her zaman daha da genişlemek, daha da çalışmak. Yani neden yapıyoruz bunu o zaman? Dediğim gibi hepinizi böyle sevgiyle kucaklıyorum. Gerçekten iyi ki varsınız, yanımda olan, izleyen. Dediğim gibi benim için çok kıymetli, çok mutlu oluyorum böyle olunca. Her zaman diyorum Instagram'dan beni takip etmeyi, kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bunlar benim için çok değerli. Yani bir dönem böyle bir beş altı gün kamerayı görmedim ama ondan sonra inişler çıkışlar herkeste olur. Anlık böyle bam telime geliyor ve sinirleniyorum ama sonra diyorum ki pire için yorgan yakılmaz. O yüzden böyle saygı sınırı aşan, küfüre ulaşan yorumlar için ben neden vlogu erteleyeyim ya da sinirimi bozayım ki acaba <laughs> dedim. Öyle yani arkadaşlar. Bu vlogu bence burada kapatalım. Yani kısa bir vlog oldu ama yeni vlogları açtığımızda daha güzel böyle daha güzel bir vlogla devam etmiş oluruz. Bu konuşmayla artık kapansın bu vlogda. Umarım severek izlemişsinizdir. Bence çok güzeldi. Sırf bu vlogun ilk at çiftliği ve Alaçatı Ot Festivali araya kaynasın istemedim. Tabii ki de atacaktım bu vlogu. Bir sonraki vlog bence çok güzel olacak. Tamam, çekmeye başlamadım daha ama çok yoğun bir hafta beni bekliyor. Instagram'dan o kadar bazen geçiremiyorum olayı ama vlogda çok daha böyle birebir kalıyoruz gibi. Öyle yani. Umarım sevmişsinizdir. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı ve Instagram'dan lütfen beni takip etmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.